Ne kadar kalacağım okulda? Birkaç saat mi? Çokmuş.
Bir şey mi oldu ateş parçası?
Biraz midem ağrıyor.
Bir şeye canını mı sıktı?
Ben ne yapacağım orada o kadar? Kimseyi tanımıyorum ki. Karnım ağrıyor.
Gel bakalım Ateş. Sana okula ilk gittiğim günü anlatayım mı?
Hı hı.
Ben çocukken kolay korkmazdım hiçbir şeyden. Ama okula başlayacağım diye çok gerilmiştim. Biliyor musun?
Hı. Sen de mi kimseyi tanımıyordun?
Evet. Oradaki herkes birbirini tanıyor. Gittiğimde yalnız kalacağım zannediyorum.
Nasıl gitti?
Baban sayesinde.
Babam mı?
Evet, baban. Onun o gün söyledikleri olmasaydı beni okula kimse sokamazdı.
Ne dedi ki babam?
Dedi ki, cesaret korkusuzluk değildir. Cesur insan da korkar.
Ya.
Korkar ama kaçmaz. Korktuğu şeyin üstüne gider. Eğer korkmana rağmen onların üstüne gidersen onları yenmeyi başarırsın. Sen korkup kaçarsan korkuların seni kovalar. Sana yaşayacak yer bırakmaz. Ben de onun bu söylediklerine inanıp gittim okula. Korkuma rağmen dimdik yürüdüm. Gidince de gördüm ki zaten korkulacak hiçbir şey yokmuş. Evet, ateş parçası. Tam da böyle.